Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni paylaşım geldi. İbrahim Çelikkol Türkiye'de olan deprem için tüm dünyadan yardım istedi. Instagram hesabı üzerinden paylaşılan bu haberi sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, yeni video, haber ve fotoğraflar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.